Merhaba. Bugün El Primo'yu üç yüz kupa yapacağız. Hemen başlayalım. Başlayalım. Başlıyoruz. Bu arada Mo çok güçlü bir karakter. Acaba geldiğinde hemen direkt videosunu çekeceğim. Aldığım gibi, geldiği gibi alacağım karakteri, hemen videosunu çekeceğim. Yani ona o yakın, yakından gelseydi, benim tarafa gelseydi direkt alırdım. Ay, hayır hayır hayır. Neyse ben gideyim de bu şimdi bana benim başıma, of, ne yapacağım? Kaldım galiba, kaybedeceğim. Git. Git. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya, kaybettik. Neyse tekrar oynayalım. Neyse şimdi yukarıdaki yükü alacağım. Az önce yük toplayamadım diye kaybettim. Bunları hemen alalım alalım. Onlar savaşsın. Bunu aldık. Boğuyu alamam diye düşünüyorum. Şimdi şu alt aşağıda oydu. Hayır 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 hayır. Ya yine mi ya? Yine kaybettik. Bir de çok üzülecek. Burada kesiyorum. Sonra maç bitişine doğru tekrar açacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaybettik. Üçüncü olduk. Hemen çıkalım. Altı kupa almışız. Çıkışa basalım. Görüşürüz.